Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte karton evde kalma videosu çekeceğim. Kirayla arkadaşlar çadırda kalmıştım. Kendi yaptığım böyle bir ev var arkadaşlar. Kartondan yaptım. Onun içinde kalacağım arkadaşlar. İnşallah iyi kalırım. İnşallah. Girelim şöyle. Şöyle koyayım ben. Ben de şuraya geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın bir de. Bir de like tuşunu kıracaksınız. Abone olun. İsa'yı geçeceğiz arkadaşlar. Bütün YouTuber'ları geçmeye çalışacağız. Tamam mı arkadaşlar? Ama herkesi geçeceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin. Böyle siz mesela arkadaşlar bir tanesi yani benim abonelerim arkadaşlarına söylesin, onlar da abone olsun. Öbür arkadaşlarına söylesin, onlar da abone olsun. Annelerin telefonundan girsin, babaların telefonundan girsin. Onlar da olsun. Tableti varsa tabletinden YouTube'a girsin, benim kanalıma abone olsunlar. O arkadaşlarınıza söyleyin. Sonra annenizin babanızın telefonunuzdan YouTube'a girin. Bana abone olun arkadaşlar. Olur. Berk de zaten doğdu. Çok iyi oldu. Neyse, lafı uzatmadan. Penceresi de var evimin. Şöyle. Şurada böyle bir arkadaşlar böyle bir şey pencere yaptım. Ben kısa kısa biraz ev. Şöyle tavanı şöyle gösteremiyorum tam. Tam yani arkadaşlar gösteremiyorum da neyse. Arkadaşlar şöyle gösterebilirim bak. Şöyle kapattık tavanı. Şöyle gökyüzü yaptık. Şuraya ışık vuruyor zaten. Şuraya. Hatta şu yükseğe de vuruyor. Söyleyemiyorum. Stres şeyle yaptık. Öyle ışık vuruyor. Çok iyi ya. Ne yapacağım ben burada ya? Hiç çıkmayacağım arkadaşlar. Hiç. Hiç. Hatta şöyle göreyim. Hı. Arkadaşlar hiç çıkmayacağım ben bu. Ama çok kısa ev ya. Nasıl ben burada yaşayacağım? Allah Allah. Arkadaşlar vallahi biraz hiç çıkamam. Öbür videomda yerde lav var oynayacağım arkadaşlar. Oynayabilirsem. Öyle arkadaşlar. Ay. Ah. Zaten oyun videoları da atıyorum bazen.
Arkadaşlar bu nasıl bir şey? Pencereden bak. Bakın pencere. Bak şöyle bir pencerem var. Geçitim var şöyle. Zaten görüyor musunuz bilmiyorum ama şöyle. Alttan da şeylerim var. Bu videoyu izliyorsanız çok emek veriyorum. O kadar yani bir gün uğraştım. 24 saat yani uğraştım. Çok yani bir sefer yapamadık. Diğer kartonu getirdi. Sonra dışarıdan buldum bu kartonu. Ay dışarıdan ne buldum? Şoktan aldık bunu. İşte orada vardı. Karton aldık oradan. Sonra da işte streçledik. Biraz olmadı. Küçük oldu ama yani yapacak bir şey yok. Emeğimizi verdik. Abi su bile yok ya. Yiyecek alsaydım yanıma keşke. Arkadaşlar çok like atın. Ben size söyleyeyim. Çok like atın. İlerlettirmeden videoyu izleyin. Çok güzel şeyler olacak. Bakıyorum öyle eve. Arkadaşlar şöyle bir şey var ya. Bahçe video bitince bahçesini de göstereceğim. Biraz gizli geçitim var benim. Oraya göstereceğim. Tamam arkadaşlar. İyi olacak ya. Vallahi arkadaşlar iyi olacak ama ben burada kalamam. Sizin için olacak. Terliyorum arkadaşlar. Zaten güneş hava. Şuradan zaten ışık. Şuradan pencereden güneş geliyor. Terliyorum arkadaşlar. Gölge hani şuradan ışık geliyor. Şurası şu an burada güneş değil. Abi ya nasıl çıkacağım ben? Yaşıyorum abi. Sporu yapayım. Spor, spor, spor. Dur. Allah, Allah. Bacağım dışarı çıkacak. Mecbur. Çıkarsam iddiayı kaybediyorum. <laughs> 1, 2, 3. Arkadaşlar ben değmiyorum, bu değiyor. Yani aslında benim göbeğim yere değmiyor. Zaten göbeğim yok. Arkadaşlar. Kasım da var zaten biliyorsunuz. Ay, ay burada olmuyor. Yapmayayım bence. Çünkü burada olmuyor arkadaşlar. Küçük bir yer zaten. Aa bak buradan ben güneşleneceğim. Aa, kimse var mı? Arkadaşlar burada kalmak imkansız. Vallahi imkansız. Zaten biz bunu atacağız. Bozuluyor. Son çekeyim dedim videomu. O da oldu.
Arkadaşlar bir de canlı yayın yapabilirim. Abone olun. Canlı yayını başlatırım birkaç gün sonra ama abone olursanız. Abone olursanız. Bir de Discord'uma gelmeyi unutmayın. İsmini unuttum. Discord muydu? Öyle bir şeydi arkadaşlar. Unuttum şimdi ismini. Uy, yıkılıyor ev lan. Arkadaşlar ev yıkılıyor. Arkadaşlar durun bir. Şöyle. Kamerayı düzelteyim. Aa, arkadaşlar yamuldu ev. Yamuldu. Şunu oynadım, yamuldu. Sesi duyuyor musunuz? İyice yamuldu arkadaşlar. Bak şuradan şey çıktı. Böyleydi, yapışkanlı çıktı. İyice oynadı yani. Ah. Ah. Yamuldu. Çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar ben kalamayacağım. Ama pes etmeyeceğim. Pes etmeyeceğim. Abone olursanız yanıma bir de İsa'yı alacağım. İsa'dan sonra da yerde lav var oynayacağım arkadaşlar. Küsmüştüm ben İsa'yla, barıştım. Affettim. Ama bir daha yaparsa hiç barışmayacağım. Sözüm söz arkadaşlar. İsa, bu videoyu izliyorsan öbür videoda seni çağıracağım. Ama abone gelirse seni çağıracağım. Arkadaşlar bir de ben yani her şeyi doğru söylemek falan var. Kağıt alacağız. Böyle söyleyeceğiz. Onu da yapacağım zamanla. Ama arkadaşlar bakın, ben YouTube'u para için başlamadım. Sadece ünlü olmak için başladım. Ve bunu çok abone olursanız ünlü olacağım. Ne olur abone olun. Tamam mı? Hayalimdeki en şey abone, yani hayalimdeki tek şey derslerim ve başarılı olmam derslerimde ve ünlü olmam arkadaşlar. Ünlü olmak için ben YouTube'u başlattım. Ne olur arkadaşlar, Abdurrahman'la ben zaten küsüm. Bir daha da onunla benle küstü, ben de ona küstüm. Zaten okullar da açılıyor arkadaşlar. Canlı dersler falan yok. Ben zaten yarın okula gideceğim. Beni arkadaşlarım bekliyor.
Arkadaşlar zaten orada beni YouTube'da tanıyanlar var. Biliyorlar beni. Diyor birisi Discord mu bilmiyorum ama söyledim birazdan işte Discord galiba, evet, yanlış biliyorsam öyle. Discord'da işte İbrahim senin yanına geleceğim, mesajlaşırız falan diyorlar. Tamam yani. Tamam yani dedim. Yani bilmiyorum ama tamam ya dedim. Öyle arkadaşlar, Discord kurar mıyım bilmiyorum. Brawl Stars arkadaşlar hiç yıl çıkarmadım. Yorumlar açık olursa arkadaşlar yoruma siz elmas hilesini biliyor musunuz arkadaşlar? Ama gmail'imi veremem. Hesap çalıyorsunuz siz, değil mi? Ben hesap çocuklarını biliyorum arkadaşlar. Hatta onları şikayet ediyorum ben. Evet. İsa ile hatta biz bunu yapıyoruz. Yorumlar açık olursa İsa size söyler ve ben de söylerim. Arkadaşlar bir de yani Brawl Stars'ta şöyle bir şey var. Mesela hesap çalınıyor. Nasıl hesap çalınıyor ben bilmiyorum. Galiba Gmail'ini veriyorlar. Evet. Sonra da işte arkadaşlar ben 500 5000 5000 evet 5000 kupayım. Yok 6000 kupayım ben. 6000. Nasıl yani 10 Laz'ı geçebilirim? YBJ'yi geçebilirim. UEK'yu geçebilirim. Batu'yu geçebilirim. Lord Enzel'i geçebilirim. Berat Ali Yiğit'i geçebilirim. Nasıl geçebilirim arkadaşlar? Hayra'yı geçebilirim. Nasıl geçebilirim? Onlar taktik olursa, yorumlarda açık olursa yazabilir misiniz bana? Ne olur. Elmas ihtiyacım var. Kostümleri almam lazım. Onlar kostümleri de çok seviyorum. Ama en sevdiğim karakter 5 tane falan var. Birisi Crow, birisi Leon, Spike, neydi? Lou, Colette. Bu kadar. 8 bit falan da seviyorum. Ama en sevdiğim şu. Bir daha söyleyeyim mi? Leon, Crow, Spike, Colette, sonra Colette, bir de ne demiştim ya? Colette. Arkadaşlar 8 biti de seviyorum ama o kadar çok sevmiyorum 8 biti.
Lu demiştim, evet Lu. Bir de Lu. Lu'yu neden seviyorum arkadaşlar? Hem buzu seviyor. Hem de böyle işte atıyor. Yani ismini unuttum şimdi. Enerjisi doluyor. Atıyor. İsmini unuttum. O yüzden enerji diyorum. Enerjisini atıyor böyle. Hani öbür insanlar atıyor böyle koşamıyor ya insanlar. Kayıyor. İşte onu seviyor. Ama yani şunu bilin. Gmail'imi falan veremem ben. Yani siz de arkadaş isteği atabilirsiniz. Arkadaş isteği atabilirim. Yani öyle arkadaşlar. Hem ben kulüp de kuracağım. Gelebilirsiniz. Arkadaşlar bak, ben gelene 170 taş diye bir şey yok. Ben vermiyorum. Gmail'ini bile vermiyorum. Ben o kadar yani. Arkadaşlar bak, beni tanıyorsunuz. Benim kalbim iyi. Zaten siz kulübe gelirseniz ben işte küfür olmayacak. İyi oynayacağız. Ve atarız. Başka ne olacak ki? Elmas, hani elmas, ben de derim işte elmas birisi var mı arkadaşlar derim. Yardımcı yaparım size. Bir tanesinizi yani bir tane yardımcı yaparım. İçimden gelince o zaman kulübe katılın arkadaşlar diğer videoda. Tamam mı arkadaşlar? Diğer videoda kulübe katılın. Size yardımcı yapacağım arkadaşlar. O zaman bay bay. Ben kazandım zaten, hiç çıkmadım. Bay bay.